Hanımlar beyler, günün son yarışmacısıyla beraberiz. İrem Hanım tekrar merhaba.
Merhaba.
Neler yapıyorsunuz?
Ben de öğrenciyim. Şu an yüksek lisans yapıyorum.
Ya.
Evet, Boğaziçi Üniversitesi'ni bitirdim ben de. Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik bölümü. Şu anda Marmara'da yine aynı bölümde yükseğime devam ediyorum.
Evet. Aa, ne güzel.
Hı hı.
Peki sonra doktoraya da devam edecek misiniz?
Bakalım, biraz yorucuymuş. Belki bir tık ara alırım, sonra devam ederim.
Aa. Harika. Okul dışında neler yapıyorsunuz?
Okul dışında spor yapmayı seviyorum.
Hı hı.
Koşuyorum.
Çok güzel.
Kitap okumayı severim ben de. Tiyatroya, sinemaya gitmeyi.
Hı hı. Çok iyi.
Böyle.
Kelimelerle aranız nasıl?
Kelimelerle aram da iyi bence. Ama bilmiyorum. Şimdi 9300'den sonra biraz evet bir aynen bakacağız.
Ne yapacağımız belli olmaz diyorsunuz. Bakalım. Başlayalım mı ufak ufak?
Olur.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Aralarında kan bağı olmayan, öz olmayan.
Üvey.
Üvey doğru cevap. Dört harfli yine Farsça kökenli bir zarf. Gelsin bakalım. Hiç değilse, hiç olmazsa anlamına gelen bir söz.
Bari.
Bari doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. Arapça kökenli tek kelime. Bakalım. Mecaz anlamda uğursuz, kötü anlamına gelen bir sıfat. Nokta nokta talih deriz.
Bilemedim.
Hatta bir şarkı var yine aklıma gelen. O da kaderime diye devam ediyor. Nokta nokta kaderime var teselli.
Hmm. Bir harf alayım mı bari?
Ha?
A, harf aldım.
Verelim efendim. M. Mesela eskiden çok gol yediğimizde milli maçlarda nokta nokta talih falan diye başlık atarlardı.
Hiç aklıma gelmedi ya.
A harf alın bir tane.
Evet, harf alayım.
Harf aldık. Süre gidiyor bu arada.
Evet. Makus.
Makus doğru cevap. Beş harflerdeyiz. Fransızca kökenli tek kelime bakalım. Kağıt veya zarf üzerine basılmış ad ve adres bilgileri.
Harf alayım.
Verelim efendim. T.
Yine harf alayım.
Aldık bir tane daha. Yani bitti bu.
Aynen.
Harf konusunu kapattık şu an.
Evet. Hı hı.
Hani ha antet doğru cevap.
Antet mi denir?
Altı harflilerdeyiz. Tek kelime Türkçe kökenli bakalım. Bir konu üzerinde anlaşmaya varma.
Nokta nokta sağlama.
Harf alayım.
Alalım mı?
Evet.
Bitti.
Bitti. Evet.
Aynen tamam, verin harf verin.
<laughs> Tamam.
İşte şimdi prestije döndük.
Aynen. Uzlaşı.
Uzlaşı doğru cevap. 1 dakika 19 saniye mi? 1 dakika 9 saniye arttırırsanız hala birinci olma şansınız var.
Hiç harf almadan galiba.
Ha, evet, bir de öyle ufak bir detayımız var.
Evet.
Efendim altı harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli bir sözcük geliyor. Bakalım nasıl geliyor. İnsanoğlu ile ilgili. Nokta nokta ilişkiler deriz.
İnsani değil.
Değil. Onun Arapça kökenlisi.
Çünkü evet.
Evet.
Beşeri.
Beşeri doğru cevap. 7 harflere geçtik. Yapım eki almış bir kelime sormaya karar vermişiz. Bakalım nasıl sormuşuz. Objektif olmayan, yandaş.
Taraflı mı?
Taraflı doğru cevap. Taraflı doğru cevap. 3200 puan aldınız İrem Hanım. Yarışmanın tam ortası burası. 1 dakika 58 saniye süreniz var. Harf konusu sizin için aslında kapalı.
Evet.
Ama prestij için yarışıyoruz son soruya kadar. Harf ama kelime açtırmadan yarışmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Aynen.
Onun da havası başka tabii. Efendim bir diğer 7 harfli istediğimiz cevap Fransızca kökenliymiş. Bayılır, bayılır Fransızca kökenliye. Gelsin bakayım. Dövüş ve kovalamaca sahnelerinin ağırlıkta olduğu bir film türü.
Aksiyon.
Aksiyon doğru cevap. 8 harflerle devam ediyoruz. Mastarla bitiyor. Bakalım. Ürkerek geri çekilir gibi olmak anlamına gelen bir sözcük.
Harf alayım.
Tabii. Ha, bitiyor mu?
Gelmiyor.
Evet, vazgeçtik mi?
Evet.
Geçtik, vazgeçtik.
Geçtik, vazgeçtik.
İ.
İrkilmek.
İrkilmek doğru cevap. 8 harfli yine birleşik bir kelime soruyoruz. Bakalım nasıl soruyoruz. Pembeye çalan sarı renk.
Turuncu değil.
Ona başka bir şey diyoruz. İki kelime. Doğru da daha açık.
Daha açık.
Bir meyveyle ilişkilendirip söylüyor.
Kay <laughs> Portakal kayısı değil.
Değil. Daha yaz meyvesi.
Böyle hmm,
Manisa Kırkağaç'ta meşhurmuş. Komando Birliği yiyor en çok demek ki. Editörden gelen ipucuna bak ya. Evet.
kavun.
Kavun işte.
Kavun içi.
Kavun içi doğru cevap.
Efendim 9 harflerle devam ediyoruz. 2 harfli mastarla bitiyor. Bakalım nasıl sormuşuz? Yanlış ve aşırı yollara sapmak anlamına gelen söz dizimi.
Harf alayım.
Verelim. Ş.
Bir harf daha alayım.
Verelim. Z. Ha nokta nokta çocuklar yeter falan gibi. Bir harf daha alalım.
Bir harf daha alayım.
Aldık bir tane daha. İ.
İşi
Ha?
<laughs> aklıma bir şey gelmiyor. İşi azıtma gibi.
Evet.
Doğru mu?
Doğru.
İşi azıtma.
İşi azıtma doğru cevap. Yine yarışmacımızı doğru cevap verdiğine ikna etmemiz gerekti sevgili izleyenler. 9 harflerle devam ediyoruz. Mastarla biten bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım soruya. Gerçeklerin ortaya çıkmasını engellemek amacıyla bir şeyleri gizlemek
Üstünü örtmek.
gibi bir şey. Tek kelime ama. Delilleri nokta nokta.
Karartmak.
Karartmak doğru cevap. Efendim 10 harflilere geçtik. Arapça kökenli yapım eki almış bir cevaba ihtiyacımız var. Çok ihtiyacımız var. Tam da şu an gelsin soru. Bir hedefe ulaşmak için azimle çaba gösteren kimse.
Harf alayım.
Tabii. Ü.
Mastarla mı bitiyor demiştiniz?
Değil.
Değil, bir şey değil.
Hayır, yapım ekiyle bitiyor.
Yapım ekiyle bitiyor dediniz. Tamam. Bir harf daha alayım.
Tamam. Hedefe yani başarı için azimle çaba gösteriyor. Yani önündeki engellerle nokta nokta mücadeleci doğru cevap.
Mücadeleci.
Son soru tek kelime iki harfli mastarla bitiyor. Evet, ta kendisi gelsin bakalım. Nesnelerin güçlü bir ses çıkararak titremesi ya da sallanması.
Harf alayım.
Tabii ki. G.
Bir harf daha alayım.
Tamam.
Bir harf daha alayım.
Hadi alın tamam hadi.
Ve bitti.
Evet.
Güçlü bir ses çıkararak titremesi ya da şangırdama mı?
Evet.
Hayır.
Şangırdama biraz kibar.
Evet.
Daha güçlü bir ses.
Tangırdama.
Ondan da güçlü.
Başka?
Biraz daha ileri gidin harf konusunda.
Zangırdama.
Zangırdama doğru cevap. İrem Hanım 8400 puan aldınız.
Hı hı.
Yani prestijse prestij.
Bence iyi.
Zaten Taylan Bey de 8400 almıştı. Ayşe Hanım 9300 aldığı için
Evet, onu tebrik ediyoruz.
aynen biz de tebrik ediyoruz. Prestijinize sağlık İrem Hanım.
Teşekkürler, sağ olun.
Tekrar görüşürüz belki. Hanımlar beyler İrem Hanım'ı alkışlarla uğurluyoruz ve gün birincimiz yanımıza geliyor.